Elifnur Kılıç. Ah, Elifnur Kılınç. yirmi bir yaşındayım. Amatör olarak müzikle ilgileniyorum küçüklüğümden beri. Sesimi yorumlarsanız çok sevinirim. Hadi Elifnur, senle başlıyoruz bugün. Bakalım. Bu arada arkadaşlar bu Süper Chat özel yayınıdır. Bunu asla unutmayınız. Mesajlarınızı öne çıkarmak isterseniz altta bir tane dolar işareti var chatte.
Bir zamanlar sevdim,
Ona tıklayın. Oradan bulursunuz. Elifnur Kılınç. Hadi bakalım. Biraz sesleri açalım.
bir zamanlar sevdin, aşkı bildin.
Gene bir Serdar Ortaç şarkısı. Ama çok güzel şarkı. En sevdiğiniz Serdar Ortaç şarkısı ne? En sevdiğiniz zaman bir numara dediğiniz böyle sizin için. Ya ben her zaman söylerim, Serdar Ortaç'ın Suat Aydoğan'la beraber yaptığı parçalar bambaşka, tadından yenmez. Tam böyle kıvamını yakaladığı parçalar her zaman olmuş. Mesafeyi bilmiyorum ama hayat beni neden yoruyorsun? Mesela o efsane parça. Şeytan diyor ki yanaşına. Aa, aa, kemanların o ağlak mesela yazılımları olağanüstüdür. Bakalım neler var Serdar Ortaç'ta. Bir ara böyle şeye gidiyordum Özgün.
Zamanlar,
En iyi Serdar Ortaç cover'ı kim yapar? Ha? <laughs> Gider miyiz?
Harika olur.
Vallahi yapılır. Dur bir bakalım.
bir zamanlar sevdin,
Hatta Elif burada dursun. Ama Serdar Ortaç'ın cover'ı herhalde otuz milyon tane falandır Özgür ya. Serdar Ortaç'ın hangi şarkısını seçelim? Mesafeyi mi seçelim?
Ya ya şu ara çok söylenen e, şey nedense Canıma Minnet de acayip söyleniyor. Onda tabii e, şeyin yarattığı bir etki var. E, Sakiler grubunun. Belki o olabilir.
Canıma minnet.
O çok söylenmiş olabilir.
Mesafeyi de söylemişler bir sürü. Oo, Derya Ulu'dan tut Sinan Akçıl'a. Aman Allah'ım. Ferda, Ferah Zeydan. Bu da çok söylenmiş tabii. Neyse tamam. Hadi oraya girmiyorum ben şimdi. Hiç karıştırmıyorum.
aşkı bildiğin
Çünkü gerçekten Serdar Ortaç'ın cover'ını seçmek zor. Yüzlerce şarkısı var.
günler oldu mu?
Go Elif hadi.
Bana güller verdin, tatlı nameler gerçek oldu mu? Bir zamanlar sevdiğin, aşkı bildiğin günler oldu mu? Bana güller verdin, tatlı nameler mevsim oldu mu? Hiç yüzünden darılmak, her güzel şeye alınmak, bitik ve mutsuz anılmak. Alın yazımsa sildim çoktan, peşinden gelirsen, aşk için direnirsen, nerede yanlış bilirsen, çözmeyi Düşünürsen belki bir gün bulursun, ama sen onu da unutursun. Boş ver, boş ver. Yüreğinden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de
Yaralı bizim hikayemiz. Ya çok genç, böyle e, o gençliğin verdiği hani müthiş güzel bir enerjin var şarkı söylerken. Daha parlak, net bir sesin var. Ha, henüz çok da işlenmemiş bir ses aynı anlamda bu. Yani bunlarla beraber çok da işlenmemiş bir yapısı var. Bu işe dinamizm katıyor Elif. Bence çok güzel. Bu, bu tatla şarkı söylemek çok lezzetli. Biraz daha ileri seviyede bunu daha fazla kontrol edip ses renginin lezzetini öne çıkarma diye bir şey var. Daha henüz o aşamada değilsin. Onu yapman için çünkü e, sahne tecrübesiyle birleşmiş bir şarkıcılık kariyeri de başlaması gerekiyor. Muhtemelen daha henüz evinde şarkı söyleyen, daha çevresine çok kısa, kapalı bir alana şarkı söyleyen birisin. O sadelik şu an çok lezzetli. Yaşın, görüntün, e, sesin hepsi birbiriyle çok uyumlu. Hiçbir problem yok. Ama bir ileriki aşamaya geçersen o zaman sesinin rengini de göstermen lazım. Şu an sesinin rengini çok göstermiyorsun aslında. Birazcık böyle kapalı tutuyorsun her şeyi. Yüreğinden yaralı bizim hikayemiz. Mesela bu çok sade bir biçim hani. Atıyorum. Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz. Ya bir, bir hani karakter, bir şey, bir şey yani. Kendine ait bir şey. Sıla yapıyor yani. Yüreğinden yaralı bir, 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 bir mod katıyor ve bu kattığı şey aslında onun o aşamayı değiştirmesi oluyor. Yüreğinden yaralı bizim hikayemiz. Bu en saf hali işin. Sen de öyle söylüyorsun. Kötü mü? Hayır. Aşaması var mı? Evet.
gitmiyor. İki sohbet aralı bütün mesafemiz, geldim anlamı yok.
Mesela diğer parçaların nasıl acaba? yirmi bir bin abonem var.
Bize
Aman Allah'ım. İnanılmaz. Müthiş. Neler var başka acaba? Mesela şöyle best of'larına bakalım mı senin? En çok dinlenen parça Mesafe. bir nokta bir milyon mu bu? Oh my gosh. <laughs> Yıkıldım. Bu nasıl bir çılgınlık Elif? <laughs> İnanılmaz bir şey bu. Valla buralardaysan gelsene yayına. Seni tanıyalım. Çok absürt. Gel bak, e, yazarsan sevgili Özgün alsın seni yayına.
Dong Won Lee. Selam. Özgüncüm ben söyledim. Elif Nur buralardaysa sana bir yazsın. Ee, Discord'da alalım, sohbet edelim seninle Elif Nur. Çok sevinirim. Beni kendinden kurtar. En ondan sonra söylenen Mahsuni Şerif Merdo. Hayda.
Sana bir gün olsun gülmedi hayat. Kaderi berbat merdo merdo, burası gurbet, burası gurbet. Gelme demedim mi merdo, dönme demedim mi?
Şey gibi yürüse böyle. Şöyle bir yürüyüş düşündüm de. Gelme demedim mi? Düşündüm ama vazgeçtim. Gider yani, değişik. Ee,
Vururlar seni merdo merdo, söylemedim mi? Söylemedim mi?
biraz önce söylediğimden çok farklı değil aslında yapısı. O söylemedeki saflık aynen devam ediyor. O tam işlenmemiş ama duru ve net. Detonesiz tabii ki. Temiz okuma. E, tekniğinde de bir sıkıntın yok senin Elif. Güzel, temiz okuyan birisin. Zaten okuduğun tonları da çok güzel seçiyorsun. Kendine ait bu tonlar başarılıyla seçilmiş şeyler. Bilmiyorum müzik eğitimin var mı vesaire vesaire vesaire. Onları da öğrenmek isterim. Peki. Elif Nur merhabalar.
Merhaba hocam, sesim geliyor mu şu an?
Geliyor Elif, sen inanamıyorum ya, ben gönderdim, kaç izlendiğine de bakmamıştım parçanın. Sen fenomenmişsin.
Evet.
<laughs>
Yani <laughs> evet, o çok izlendi.
Harikasın.
Ben de beklemiyordum öyle bir performans.
Olağanüstü bir şey. Ee, Elif Nur, seni biraz tanıyabilir miyim? Ee, müzik, profesyonel mi ilgileniyorsun müzikle yoksa amatör mü uğraşıyorsun?
Evet.
Anlatsana biraz.
Hocam şöyle, e, benim aslında ortaokuldan beri bir ilgim var yani gitar çalıyorum ama gitarla ilgili de sesle ilgili de eğitim almadım.
Aha.
O yüzden çok konuda eksiğim var aslında.
Hmm.
Onların da farkındayım yani. E, üniversite okuyorum şu an yirmi bir yaşındayım. Beslenme diyetetik okuyorum.
Aa, buyurun.
Yani aslında hiç bırakmak istemiyorum müziği. İleride belki hani profesyonele de yönelebilirim.
Aha.
Elif Nur, sen zaten profesyonel yönelmişsin şu anda aslında.
Ama şu an odaklı.
Pek bir şey kalmamış.
Teşekkür ederim.
Yani e, güzel izlenmeler yakalamışsın. Güzel de bir kitle yakalamaya başlamışsın.
Evet.
Bu e, zaten devamının gelmesi gereken bir şey bence. Ve bugünden itibaren veya daha önce bilmiyorum sahne yapıyor musun? Hiç çalışıyor musun bu tarz bir şeyler?
Ee, yok yani şöyle hocam, daha önce bir kere sahne aldım yılbaşında. Ee, onda da çok, ya ben çok stres olan bir insanım genel olarak.
Aha. <laughs> Nasıl ya?
Ee, bir de çok teorik bilgime güvenemediğim için bilmiyorum, yer yer cesaret edemiyorum yani.
Hı hı. Ya o zaman sana böyle bir e, güzel hani sahne tecrübesini öğrenebileceğin bir çalışma lazım sana aslında.
Hı hı.
Yani o ha- repertuar kurulumun onunla ilgili böyle bir küçük denemeler.
Evet.
Belki evinde böyle bir aslında yapmışsın, gitarın var, her şeyin var. Ya- Yavaş yavaş bence birilerinin karşısına çıkmayı deneyebilirsin ama başka türlü de kırılacak bir şey değil o Elif Nur.
Evet,
Eğer kendi başına yapmak istiyorsan e, en güzel o şekilde gelişir diye düşünüyorum.
evet, doğru söylüyorsunuz aslında.
E, çok çok gerçekten saf bir sesin var.
Evet.
Çok kendine has bir sesin var.
Teşekkür ederim.
<clears throat> Yani şu en, en büyük zorluk Elif Nur aslında yapılan işlerde şu oluyor. Mesela karşıdaki çalıştığımız kişinin çok yerleşmiş bir tarzı oluyor. Artık çok yerleşmiş.
Evet.
Yani onu kırmak çok çok zor ve değişmiyor. Ama senin bu saf, temiz okuyuşun inanılmaz geliştirilebilir bir şey.
Teşekkür ederim.
Kendini sonsuz geliştirme şansın var senin. Ne istiyorsan yani.
Evet. Ya ben ses eğitimi almak da çok istiyorum aslında.
Hı hı.
Ee, pandemide zaten şöyle ben e, iki bin on sekizden beri video atıyordum YouTube'a.
Harika.
E, mesafeyle birlikte böyle bir patladı bir anda. İşte Instagram'da sayfalara falan atıldı.
Hı hı.
Ondan sonrasında yaptım düzenli bir şekilde ama sonra e, üniversite başladığında ben yurtta kalıyordum İstanbul'da.
Hı hı.
O sebeple çok ortamım olmadı yani müzik yapmak için.
Anladım.
Şimdi yine böyle video atmaya başladım. Ama yine yani dediğim gibi ses eğitimi almak çok istiyorum kendimi geliştirmek bu konuda.
Çok iyi. Çok iyi. Nerede yaşıyorsun Elif Nur? Ha, Kocaeli'desin.
Kocaeli'deyim ben.
Buralarda olsaydın gel çalışalım diyecektim sana.
Evet. <laughs> Hocam gelebilirim.
<laughs> Vay, yolun düşerse İzmir'deyim.
<laughs>
E, stüdyoya beklerim seni. Burada gel çalışalım, sohbet edelim. İstediğin gibi zevkle.
Hocam benim de şöyle bir planım var. İzmir'deyseniz e, önümüzdeki dönem yani Eylül itibariyle Ege Üniversitesi'ne geçiş yapmayı düşünüyorum.
Aha. Aa, bak bu güzel oldu işte.
Evet. <laughs>
<laughs> Tamam. O zaman Ege'ye geldiğin zaman, bu tarafa geldiğin zaman mutlaka stüdyoya bekliyorum seni. Çok memnun olurum.
Tamam. Çok seve seve gelirim.
Gitarın,
Çok teşekkür ederim.
ben teşekkür ederim. Gitarın yanında mı?
Yanımda.
Bir tane canlı, bir live bir şey alabilir miyiz? Mesafede olur, başka bir şey de olur. Kendi bestelerin var mı bu arada hiç?
Hocam kendi bestem şöyle daha böyle çok yeni yeni yazmaya başladım.
Hı hı.
Ama hani tam bir şey yok.
<laughs> Bir tane bence bestelerine de girişebilirsin. Fakat önce senin bir sahne, sahne heyecanıyla o seyirciyle buluşman çok güzel olacak senin için.
Evet.
Bir deneme lazım.
Hocam bir de şöyle bir e, e, sorunum var benim açıkçası. Onu da size sormak isterim. Ben mesela şarkılarda böyle ton konusunda çok tereddüt yaşıyorum zaman zaman.
Hmm.
E, böyle birkaç arkadaşıma danışarak atıyorum aslında videoları. O konuda ne yapabilirim? Siz öneriniz olabilir.
Şimdi duyduğum kadarıyla e, çok tiz bir sese sahip değilsin yani. Soprano bir karakter yok gibi.
Evet.
Daha mezo bir renge sahip gibisin.
Hı hı.
Aslında kendi seçeceğin tonları hani şöyle bakarken yani yukarıya doğru çok tize doğru zorlanmayan şeyleri her seçtiğinde aslında rahat. Ya genel olarak ben şey düşünürüm. E, rahat olmak önemli. Fakat bazı parçalarda bu rahatlık çok iyi giderken bazılarında fazla rahat olmak sesini göstermemene yol açıyor.
Evet.
Yani parlamak istiyor ses, gümbür gümbür duyulmak istiyor.
Evet.
İşte o zaman biraz tize almak, yani tembel olmamak. Hep tizden okumamak ama gerektiğinde sesini göstermelisin. Yani sahneye çıktığında da öyle. Bir şarkıcının yani otuz tane playlistindeki şarkıda da çıldırması gerekmez.
Evet.
on beş yirmi şarkıda yani hep beraber söylersin ama bir beş şarkın vardır senin lokomotif. Onları söylerken böyle bir hafif daha gaz verirsin. Bir yarım yukarıdan okursun.
Evet.
Ele alırsın koroyu. Yani böyle düşüneceksin. Yani kendi ekonomini, enerji ekonomini ve ses genişliğini buna göre kullanırsan çok iyi sonuçlar alabilirsin. Mesela merak ediyorum. Kendine neler seçiyorsun? Bir tane şöyle bir şeyler söyle, dinleyeyim seni.
Tamam.
Çok mutlu oluruz.
O zaman mesafe söyleyebilirim.
Tamam, olur. Zevkle.
Tamam. Tamam, bir saniye. Heyecanlandım da tabii.
<laughs> Harika harika. Ya çok güzel. Çok rahat şarkı söylüyorsun çünkü.
Bir zamanlar sevdiğim, aşkı bildiğim günler oldu. Bana güller verdin, tatlı nameler gerçek oldu. Bir zamanlar sevdiğim, aşkı bildiğim günler oldu. Bana güller verdin, tatlı nameler mevsim oldu. Hiç yüzümden darılmak, her güzel şeye alınmak, bir tek mutlu kalmak. Alın yazımda sildim çoktan, peşimden gelirsen, aşk işi bilirsen, nerede yanlış bilirsen, çözmeyi başarırsan, belki bir gün bulursun. Ama sen onu da unutursun, boş ver, boş ver.
Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı bilsem de gitmiyor. İki sohbet dayalı bütün mesafemiz, geldim anlamıyor. Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı bilsem de gitmiyor. İki sohbet dayalı bütün mesafemiz, sevdim anlamıyor.
Bravo Elifnur. Gerçekten hani e, en ufak bir sıkıntı olmadan canlı da birebir kaydettiğin gibi çok rahat okuyorsun. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorsun. Hatta tizlere doğru da bayağı parıl parıl parlıyorsun ya. E, <clears throat> mutlaka güzel bir çalışma seni çok daha farklı bir şeye taşıyacaktır. O dedim ya e, bazen böyle biraz daha havalı, biraz daha farklı renklerde de parçalar yakalayabilirsin sesinde.
Evet.
Yani bugün bugün zaten Elifler günü. Elif Sanchez'i de izledim senden sonra. Yani belki farklı türlerde, farklı dillerde de şarkı söyleyebilirsin. Bunlar da sana farklı bir hava katabilir.
Evet. Hocam ben aslında e, ortaokul lise zamanlarında daha çok yabancı söylüyordum.
Hı hı.
E, okulun orkestrasındaydım o zamanlar.
Çok iyi, çok iyi.
Ama şu an biraz daha Türkçe'ye yöneldim ama yine ara ara tabii yabancı şarkıları da severek söylüyorum.
Çok iyi. Hı hı. Süper. Süper. E, hangi aralıkla şarkı atıyorsun YouTube'a?
Ya hocam dediğim gibi e, işte eğitim hayatım sırasında çok atamadım evde olmadığım için.
Tabii. Atamadım.
Şu an haftada iki kere atmaya çalışıyorum düzenli olarak.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. O zaman seni buraya geldiğinde bekliyorum Elifnur. Çok teşekkür ederim yayına geldiğin için ayrıca.
Çok seve seve hocam. Ben çok teşekkür ederim.
Süpersin, harikasın. Başarılarının devamını diliyorum. Kendine iyi bak.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Bay bay sevgiler, sevgiler.
<laughs> Siz de.
Bay bay.